Ne yapıyorsun? Tanıdın sen beni. Vay be. Büyümüş, büyümüş maşallah.
Allah'a emanet ol.
Tamam. Onu götürecek şimdi. Tamam. Götürüvermezse ben götürüvereyim. Amin amin cümlemiz. Amin. Şurada bir yerde Narin teyzem var. Beni de götürdü. O da senin gibi. Heh. Gel bakalım hadi.
Siz onlarla git sen. Ona yeleğin önüne git.
Şu mu? Aha Ferdi bu. Geç ön tarafa bin arabasına otur. Nasıl olsa indiriverecek yer mecbur götürecek. Ferdi, teyzemi götürecek mi? Tamam.
Hoş geldin. Aynen.
Ben gidiyorum o zaman.
Sen git bakalım zaten bir yere.
Geldi onu derim. Yavaş yavaş yaşlanıyoruz.
Olsun ben çekiyor işte.
Altan Haber Ajansı.
Evet.